Filmde canlandırdığım Nuray karakteri inandığı şeyler ve varoluşu için mücadele veren ve bu uğurda bedeller ödemek zorunda bırakılmış bir kadın.
Le personnage que j'ai joué dans le film, qui s'appelle Nuray, est quelqu'un qui mène une lutte, un combat pour son existence et qui a surmonté beaucoup de difficultés.
Onu tanımak ve anlamak için uzun uzun çalışmak isterdim. Ama ne yazık ki yaşadığım coğrafyada bir kadın olmak, Nuray'ın ve Nurayların duygusunu doğduğum günden beri ezbere bilmeyi gerektiriyor.
Normalement, j'aurais été censée travailler ce rôle pour bien jouer le personnage, mais je suis née dans une géographie où je n'ai même pas besoin d'observer ou d'apprendre ou de répéter parce que je connais très bien ce que c'est d'être une femme dans ma géographie.
Bu ödülü Nuray ve onun gibi kadınların mücadelesine güç verebilmek için ve bu ödülü kendisine layık görülenlere boyun eğmeyip eyleme geçen, bu uğurda her şeyi göze alan ve ne olursa olsun umut etmekten vazgeçmeyen tüm kız kardeşlerim ve Türkiye'de hak ettiği güzel günleri yaşamayı bekleyen tüm mücadeleci ruhlara armağan ediyorum.
Donc, j'aimerais dédier ce prix à toutes les femmes qui, comme Nuray, mènent une lutte pour surmonter les difficultés, pour exister dans ce monde et pour garder l'espoir.